C H P diyor anketlerde diyor önde olduğunu iddia ediyor. Erdoğan cevap veriyor. Neresi yaralı oradan cevap veriyor. Onlar kadar biz de anket yaptırıyoruz. AK Parti birinci partidir. Sorun yok o zaman. Hodri Meydan iki Kasım Pazar. Madem birinci partisin gel. Aday da olabiliyorsun. Vereceğiz oyu. Mecliste erken seçim kararını aldıracağız. Madem birinci partisin gel. Allah'ın korkağı, sen birinci parti olsan paranda atarak sandığa gidersin. Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti. Her geçen gün farkı açıyor. Sen her geçen gün yetişemeyeceğin için akın koş çelme çak diyorsun. Dün çelmenin adı İstanbul, bugün Adana, öbür gün Adıyaman, öbür gün Antalya. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yolsuzluk yapan varsa, hırsızlık yapan varsa, suça bulaşan varsa Allah da belasını versin, biz de vereceğiz belasını. Ama bu kadar tertemiz insanlara yüz sekiz gündür iftira, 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 şimdi çıkmış Adıyaman'a saldır, Antalya'ya saldır, Adana'ya saldır. iki Kasım'da yüreği yeteni seçime bekliyorum. Birinci partiyim diyeni seçime bekliyorum. Kendine güveneni seçime bekliyorum. Kasımpaşa delikanlısıysan seçime bekliyorum. Bizim yiğidim aslanım Silivri'de yatıyor. Afişini yasaklat, fotoğrafını yasaklat, pankartını yasaklat, sesini yasaklat. Bir vesikalığını koyacağım oraya, yine yenecek seni. Hadi senin bütün devletin imkanlarına karşı Ekrem Başkan'ın bir vesikalığı. Var mı cesaretin? Çık karşımıza görelim bakalım. El mi yaman, bey mi yaman? Bu millet kimi seçiyor?